Hadi siz bir forma giyin. Hadi teyzemizi alın. Hadi yeni bir hayat. Kalk teyze. Teyze forma giyin.
Çuvalları ver, çuvalları ver. Çuvalları ver. Isparta'da üç gündür gündemi meşgul eden Cebbar ailesiyle ilgili bir olay yaşadık. Bahçelievler Mahallesi'nde muhtarımızın ihbarıyla ve yerel medyanın ihbarıyla evinden atılan ailelerin sokakta yaşadığı haberini aldık. Bu haberi alır almaz biz il müdürlüğü olarak sosyal hizmet çalışanlarımızla, e, sosyal destek ekibimizle ailenin yanına gittik. Yapmış olduğumuz incelemede e, kiracısı olduğu evden ev sahibi tarafından evinden atıldığı, e, zorla atıldığı ve mahkeme kararıyla atıldığı haberi geldi ve e, bahçede yaşadıkları ve bütün ihtiyaçlarını da bahçede gördük, gördüklerini gördük. E, dolayısıyla Cebbar ailesiyle, yani babayla, baba, anne ve çocuk var. Ee, baba e, bin dokuz yüz elli doğumlu, e, anne de o yaşlarda, yüzde seksen yedi engeli var, ağır engel evet. E, oğlunun da engeli var. E, bu tip tespitleri yaptıktan sonra ailenin diğer fertlerine ulaştık. İzmir'de e, kızlarının olduğunu ve orada ikamet ettiklerini öğrendik. E, babanın e, İzmir'de evinin olduğunu ve oraya gitmek istediğiyle ilgili bize müracaatı üzerine Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımızdan bir araç kiraladık. Eşyalarını o araca yükleyip il müdürlüğümüzün de bir aracı ve sosyal servis elemanlarımızla e, yanlarına refakatı vererek ailenin e, o ortamdan alınıp İzmir'de e, kalabilecekleri bir mekana nakillerini sağladık ki orada evinin olduğunu da öğrendik, kızının olduğunu da öğrendik. Bütün bu bilgileri İzmir İl Müdürlüğümüz ve Buca Sosyal Hizmet Merkezimizle de paylaşarak orada da takiplerini sağlamak için e, üzerimize düşen görevi yaptık. Dolayısıyla bir ailemizi sokakta kalmaktan, e, evsiz kalmaktan kurtarmış olduk.
Başkaları gibi ben hak ettiğim halde sen kayıt et oğlum da ne yaparsan yapsın. Senin işine mani olmuyor. Ben kalkıp da Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet ettim. Saygıdeğer, ona da ulaşırım. Bu yaşandı burada. Ben uyumuyorum akşamdan beri. Günahtır. Ama ben bunu hak etmiyorum. Bu yüzden değil mi? Ben tenezzül ettim, maaş bile almadım. Engelli maaşı. Ama Emekliyim maliyeden. Ödendiği halde bu böyle bir şey yapıldı. Dışarı kondu. Ben
Sen de oğlanla yardımcı ol. Bir otelde falan kalsınlar bunlar.
ben e, bunu hak etmedim ben. Hiç hak etmiyorum.
Ya hak etmediğini biz de biliyoruz ama yapacak bir şey yok.
Ben ben de anjiyo oldum. Kalbimde rahatsızlıklar var.
Tamam bak şimdi gözlerin önü morarmış uykusuzluktan.
Yani ben uy- uyumadım hiç.
Hep.
Ne yedim?
Hadi. Hadi teyzem, hadi teyzem.
Oğlanla gitsinler.
Abi sen geldiğinde eşyalar dışarıda mıydı?
Emre.
Efendim?
Emre.
Sen geldiğinde eşyalar dışarı mı atılmıştı?
Dışarı çıkarıldı.
Annenle beraber sen de git abim ya.
Akşam oldu. Geç vakit zaten.
Benim hacı abin, hacı abin.
Benim de düştüm, bayıldım.
Tamam.
Ee, rahatsızım.
Tamam.
Ee, bir şey demedim. Bir yerde bulamadım. Böyle kaldık yani. Oldu.
Gözlüğü verir misin?
Gözlük sen, sende.
Yok bende değil, sende.
Sende ya.
Aşkım annem bir tanem.
Gözlük sende. Ben verdim sana.
Annem.
Hayır vermedin, hayır. Verdin ne yap?
Zor ikna ettik, çocuk rahatsız.
Tamam abla gelecek zaten
Oğlan da benim, oğlan da benim
Şimdi şey yapacak yani ortalığı
burada.
Emre.
birbirine katacak. Yeter çektiğiniz.
Kalkacağım gideceğim dedi şimdi de.
Emre gel.
Ben babalarıyım. Ben